Hoş geldin.
Hoş bulduk Zahide Hanımcığım.
İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum böyle.
Geçtim biraz.
<laughs> Çok mutlu oldum.
O zaman hemen başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam, bunlar ne hayatım?
Bunlar annem memleketten göndermişti. Ben Elazığlıyım.
Aa, Elazığ'a selam.
Elazığ'ımızın bizim normalde kofik dolması deriz biz buna.
Bak bak bak. Ha.
Kurutulmuş biber ve patlıcan böyle.
Bizim her yerde olur ama vallahi pek güzel yapmış anacığın. Teşekkür ediyorum.
Bunları sizin mutfağınıza size hediye getirdim.
Ha.
Bunu da kendim yaptım. Sos çok güzel.
Kız ne güzelmiş bunlar.
Benim kurabiyelerim de çok meşhurdur. Bu da kahvenizin yanına kurabiye tarçınla.
Ay Aras bunlara bayılacak. Ha. Ay çok güzel bak, bu da çok güzel. Şimdi soğan halkası yapacaksın.
<laughs> Tamam. Evet.
Hemen başlayalım. Herkes soğan halkası yapmaya çalışıyor bu işin.
Şimdi
Hem yap hem anlat.
hemen yapalım.
Püf noktasını söyle bana şimdi.
Tabii ki.
Hah.
Şimdi soğanlarımızı soyduk ve şu baş kısımlarını hemen böyle kesiyoruz ki düzgün halkalar çıksın diye.
Ay teşekkür ediyorum bir tane. Ha, onları koymuyoruz.
Evet, bunları normal yemekte de kullanabiliriz. Hemen şuraya alalım.
Tamam, koy kenara, sıkıntı yok.
Şunu da yanıma alayım.
Hı. Hani şimdi çocuklar böyle gidiyorlar, bir dolu para veriyorlar. Ne yiyorlar? Soğan halkası.
Şimdi ne çok ince ne çok kalın keseceğiz.
Biz yapalım evde.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde Zahide Hanımcığım.
Hı. Bu denenmiş bir tarif, %100 tutan bir tarif. Zahide Hanım ben de yaparım. Benim niye orada yerim yok diyorsanız yeriniz ta burada. Bana yazın ve gelin, tamam mı?
Evet, çıkın çıkın gelin Zahide Hanım. O kadar şeker, o kadar tatlı ki. <laughs>
Nişasta yerine mısır unu, buğday unu, farklı unlar fark eder mi? Ama sadece mısır unu.
Mısır unuyla denemedim Zahide Hanımcığım. Ben sadece bu şekilde denedim. Şimdi bir çay bardağı maden suyumuzu döküyoruz içerisine.
Bak bak ne güzel köpürdü bak.
Ve bir adet de yumurtamız var. Onu da hemen kıralım.
Soğan halkası yapıyoruz hanımlar.
Şimdi kıvamını tekrar göstereyim. Yavaş yavaş un ilave ettik ama kıvam hepsinden önemli. İşte bakın tam böyle kek kıvamı. Görüyor musunuz? Tam hani kekte de şöyle yaparız ya, aşağısından bakarız. 5 dakikada soğan halkası yapıyoruz. Çoluğa, çocuğa, kendinize, akşam yemeğinde, vallahi sabah kahvaltısında inanılmaz lezzetli ve güzel olacak.
Evet. Çok pratik.
Yağ kızgın olacak. Şimdi yağ kızana kadar bu tarafa geldim. Burada da Balak Gazi böreği var.
Böreği var.
Hemen onu da anlat bize.
Evet.
O da enteresan.
Şimdi bu börek bizim Elazığ yöremizin meşhur bir böreği. Çok lezzetli bir börek. Hemen başlayabiliriz yapımına.
Hemen hemen.
Önce krep hazırlayacağız.
Hemen.
Krebimiz için içerisine yumurtamızı kırıyoruz.
Kaç yumurta?
4 adet yumurta kırıyoruz. Tabii az yapmak isteyen 2 adet de kırıp malzemeleri yarıya düşürerek yapabilirler.
Balak Gazi böreğini yapıyoruz şimdi. Bir taraftan da yağımız kızıyor. Yağ kızsın. Şimdi içine atıp atıp soğan halkalarımızı kızartacağız.
Ama Zahide Hanımcığım bu bildiğimiz börek gibi olmuyor, klasik börekler gibi.
Allah Allah, nasıl oluyor?
Evet. Şimdi bunun içerisine biraz da tuz atalım.
Hemen getiriyorum. İçine ne koydun şimdi?
Şimdi bunun içerisinde yumurta var, süt var ve un var. Bir de tuz attık içerisine.
O kadar.
Yani bildiğimiz klasik krep hamuru hazırlıyoruz.
Biraz da tuz attık. Ha. Ha bu böyle gerçekten börek gibi mi olacak?
Evet, evet.
Krep yani.
Evet.
Ha. Vallahi kahvaltılarınız için şahane bir lezzet hazırlıyoruz.
Bakalım. Şöyle soğan halkalarımızı alıyoruz. Bu şekilde buradaki harcımızın içerisine atıyoruz. Burada da galeta unumuz var. Böyle kızgın yağımızın içerisine atıyoruz.
Ay bismillah, güzel. İşte ikincisi geldi bile.
Evet. Zahide Hanımcığım, kızartırken orta ateşte olması gerekiyor ki soğanlar içerisinde tamamen eriyip gitsin.
Heh.
Kızgın yağda kızgın yağ atıyoruz ama yüksek ateşte pişirmiyoruz.
O kadar olmuyor. Ha, tamam.
Evet.
Her şey o püf noktalarında gizli. Mesela ne yaptı kızım? Önce bunu una buladı. Bak direkt böyle soğanı yapmadı. Una buladı. Sonra çok güzel bir tarif verdi. Sodalı yumurtalı karışım. Ve vallahi börek tadında soğan halkası oluyor.
Restoranlarda yedikleri soğan halkasıyla birebir aynı.
Şimdi krebimiz de çok güzel oldu.
Hı.
Şöyle bir havaya da atalım.
Ha.
Şöyle altı da biraz pişti mi tamamdır. Hemen alacağım.
Her bir krep bir öğün gibi düşünün. Bir kişiyi doyurabilecek bir şey haline geliyor, öyle mi?
Evet Zahide Hanımcığım, hatta bir tane yediler mi akşama kadar yemek yemeseler kendilerine yeter artık.
O kadar.
Tabii evet. Şimdi kavurmamızı bu şekilde
Aa. Size bir şey söyleyeyim, bak bunu yarışmacı olarak gelip yapabilirmişsiniz bile. Çok güzel bir tarifmiş değil mi? Adı da çok güzel. Tam böyle ara sıcak için şahane bir lezzet.
tamamdır.
Heh. Hemen devam edelim.
Şimdi hemen kreplerimizi saralım.
Sar bakalım nasıl sarıyorsun.
Öncelikle bunun içerisinde yumurtaya bulacağız ya.
Hı.
Şunun içerisinde yumurtalarımı hazırlıyorum.
Ay bu tarifler çok güzel oluyor. Çok şey öğreniyorum valla. Karıştırdım böyle.
Evet, yumurtamızı çırpıyoruz. Siz onu çırparken ben de hemen
Aynen. Sen bana bir şey ver, sen devam et.
Evet, <laughs> tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim bir tanem.
Şimdi şöyle Zahide Hanımcığım, krebimizi alıyoruz. Şu şekilde seriyoruz ve içerisine doğramış olduğumuz kavurmamızdan böyle yerleştiriyoruz. Şöyle kaşarlarımızı da içerisine koyduk ve bu şekilde iki ucunu katlıyoruz. Şu şekilde sarıyorum. Evet, daha sonra da buradaki yumurtamızın içerisine bulayacağım.
Kızlar görüyor musunuz? Bul hayatım.
Tamam. Hemen burada galeta unumuz var.
Şimdi bak bak.
Şöyle güzelce buluyoruz.
Of.
Ve daha sonra da buradaki galeta unumuzun içerisine alıyoruz.
Vallahi ister ara sıcak. Ben bundan iki taneyi gömdüm mü daha da akşama kadar hiçbir şey yemem yani. Tabii bunu ne zaman öğle yemeği falan olmaz bu ama akşam yemeği için şahane olur. Ha başka lezzetleriniz vardır, bir de bunu yaparsınız. Ya da beş çay için. Vallahi artık et yiyor bizimkiler kahvaltıda, o yüzden kahvaltıda da harika olur.
Yağımız kızdı. Kızgın yağımızın içerisine bu şekilde bırakıyoruz.
Ay kaynananız mı gelecek?
Biraz açıldı.
Yap gitsin. Görümceler mi gelecek? Yap bitsin.
Bütün övgüleri kapsınlar.
Ha? Oh daha ne olsun.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bunun pastırmalısı olur. Kıymalısı olur.
Ben bunun mantarlısını bile yapıyorum.
Aa süper.
Eğer kavurmalı sevmiyorlarsa, kavurma yemek istemiyorlarsa direkt hem tavuklu yapabilirler.
Hemen yap. Hı. Hı. Dur soğan halkamızı da yanına koyayım. Soğan halkalarımız hazır. Vallahi 5 dakikada 2 tane farklı çeşit, 2 farklı lezzet yaptık size. Yiyenlere, yapanlara afiyet olsun. Leyla'cığım senin de ellerine sağlık olsun.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Birazdan Leyla'yı tekrar alacağız. Bu sefer bize sırın yapacak. Sırın ne mi? Ben de bilmiyorum ama öğreneceğiz. Merakla bekliyorum. Kağıdı kalemi sakın bırakmayın. Bu tarifleri şimdi kaçırdıysanız eğer Zahide Yetiş ATV sayfasından ya da YouTube kanalından bizi lütfen takip edin. Seni şimdi gönderiyorum. Ellerine sağlık. Birazdan tekrar davet edeceğim.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Şimdi yarışmacılarım gelsin.
Tamam.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.